Murat, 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 dediklerime inanamayacaksın.
Ne oldu?
Cihangir, buralardan var ya garip garip sesler geliyor.
Allah Allah.
Ben size dedim bura ürkütücü diye. Cihangir gitti, koş.
Ne sesi geliyor ki?
Sesi duydu, koştum, koş sen. Koş koş. Bakalım bir. Ay nereden geliyor bu ses acaba? Murat. Ay beni de bıraktım git. Beni bırakıp gittiniz ya. Of. Ses.
Ben de ses var dedim. Kaçalım gel.
Takip ediyor musun sesi?
Gel bakayım.
Duydun mu?
Evet.
Ah, ah.
Bir kadın sesi geliyor ama anlamadım.
Ha, aşağıdan geliyor sanki.
Nereden geliyor? Aşağıdan geliyorsa yukarıya çıkalım.
Ay, duyuyor musunuz?
Evet, bir ses geliyor.
Çok garip.
Duyuyor musun babacığım? Cihangir cesur, ben bakacağım diyor.
Ben de bakayım geleyim, dur bir dakika. Bekleyin.
Anne geliyor.
Ben size demiştim buralar çok korkunç diye.
Burada. Burada. Harbiden korkunç.
Bekleyin. Bekleyin.
Mağaraya iniyor galiba burası.
Duyuyor musunuz?
Bura mağaraya iniyor olabilir.
Mağaraya mı?
Galiba.
Çocuklar, nereye geldik böyle ya?
Baksana korkunç geliyor ya.
Aa, bakayım.
Aa.
Neler ya? Aa, buradan mı geliyor acaba? Ay. Aa, buradan geliyor gibi sanki. Bekleyin beni. Ay, sese doğru gidiyoruz. Çok yaklaştık çocuklar.
Birini görürsek hemen yukarıya kaçacağız tekrar.
Ay
Şöyle birini görürsen yukarıya kaç, tamam mı?
ben çok korkuyorum. Çocuklar, çok korkuyorum. Ay, burası nasıl bir bina ya? Nasıl bir binayı kiralamışız?
Bunun aşağısı mağara mağara.
Gerçekten mi?
Evet.
Oraya mı gidiyoruz şu anda?
Evet. Az kaldı.
Bekleyin beni, dur. Durun bir dakika. Allah'ım ya. Cihangir sen de duyuyor musun?
Duyuyor musun?
Nereden geliyor? Ay bir dakika bekleyin beni, durun. Durun bekleyin. Bekle, gitti galiba.
Az kaldı.
Gitti galiba. Ah, tekrar geldi. Aa, mağara burası mı? Buraya mı gireceğiz? Dur girelim.
Evet. Şu aşağısı mağara.
Gelin çocuklar. Sesi takip edelim. Ay. Ay çok korkunç. Çocuklar.
Siz önden gidin, ben korkuyorum.
Sen önden git. Bir şey olursa biz arkadan koruyoruz seni.
Cihangir sen kork. Allah Allah. Uf, yalana bak ya.
Gel bakalım.
Hadi gidin.
Evet.
Gidin. Bir ışık var orada ama. Bir ışık var. Aa,
Buradan girdin mi mağara.
gerçekten mi?
Evet.
Peki o ışık ne orası?
O işi bilmiyorum ama buradan girdim mi mağara.
Ses buradan geliyor sanki. Ben açamam. Ben açamam. Aç bakayım, buradan geliyor. Bekle. Aç.
Kilitli, açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Kilitli.
Ay, Cihangir aç. Ay yok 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 yok.
Cio da açamadı.
Biz buradan çıkalım bir an önce. Kaçalım bir an önce, gelin hadi.
Hadi kaçalım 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 gel.
Kaçalım. Kaçın kaçın kaçın. Işığa doğru gidelim. Işığa doğru, evet.